Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yapmış olduğum telefon aparatını nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi iki tane elimizde tuvalet rulo kağıdı var. Bunları içlerinden gördüğünüz gibi içinden çiziyoruz. Bunu ise tek çiziyoruz. Çünkü ikisini çizmemizin sebebi ise ikisini birbirine yapıştıracağız. Keselim, evet. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci şeklimiz oluştu arkadaşlar. İkinci şekli kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oluşturduğumuz aşama bu. Şimdi ise üçüncü aşama, bunları birbirine yapıştırmak. Burada dikkatli olun, ailenizden yardım alabilirsiniz buradan. Arkadaşlar bunu silikon tabancasıyla veya şeyle de yapabilirsiniz, yapıştırıcıyla. Evet arkadaşlar, dördüncü aşama ise şurayı yapıştırmak kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Evet, yapıştıralım. Dur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefon aparatımızı yaptık. Bunun üzerine ise aynı bunun gibi EVA kartonu da koyabilirsiniz veya istediğiniz gibi başka şeyler de koyabilirsiniz. Bu çalışmanın amacı ise örneğin ders yaparken, film izlerken elimizde bazı arkadaşlarım veya tümünün ellerinde telefon tutarak kollarının ağrıdığını görüyorum. Bu çalışmayı onun için yaptım.